Hepinize merhabalar retarder T V takipçileri. Lan edeceksin. retarder T V e, ekranlarına tekrardan bir kez daha konuşamadım. Tekrardan hoş geldiniz. E, bugün e, yanımızda bir arkadaşımız var. O bize eşlik edecek sağ olsun. E, lafımızı uzatmadan aracımıza geçelim. Hadi yolun orada buluşuruz. Yazamadık. Her neyse imdatımızı salalım abi. Alican abinin aracına benzetmeye çalıştık. Geç dayı. Harun, Harun Sinanoğlu ha? Ee, ne diyeceğimi unuttum da. Kirkenes videoları ne zamandır çekmiyordum arkadaşlar. altı güne yakın, altı yedi gün oldu çekmeyeli. Bugün bir başlayalım dedik artık Kirkenes'e. Evimizi taşıyamadık ve aksikli, aksilikler oldu. Ondan sonra taşıyacağız inşallah. Arkadaş gelsin. Kimse yok zaten, baktık biz. Abi biz şunu kapatalım. Burak'la arkadaşlar, Burak'la videolar gelecek. Ee, bu arada e, ne diyecektim ya, unuttum. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Ee, bize de bu sayede destek vermiş olursunuz. Ee, bugün arkadaşlar Mercedes-Benz'imiz var, Actros var. Alican abinin aracı var, yani kısacası onun aracına benzettik. Yanlışlıkla sinyal şey yaptık ya. Selektör. Kirkenes madene iniyoruz. Hadi bakayım ya Allah ya bismillah, özlemiş miyiz bakalım bir. Abi abone olacaklar olsun ya, çıkacaklar olmasın. Yani ben bunu sürekli tekrarlıyorum. Buradan gitmeyeceğiz. Bir şuradan gidelim, yol açık nasıl olsa İnşallah tabii ki. Lambalar kapalı değil mi? Uyarı yemedik. Aynen. Engin abigille yayın yapıyoruz biliyorsunuz ki her hafta cuma günü arkadaşlar, yayına da yayına da katılabilirsiniz, yayını izleyebilirsiniz. Biz çok eğleniyoruz açıkçası. İzleyenler de eğleniyor. İzleyebilirsiniz.
Bu arada Discord e, adresimi yeniden sildim. Çünkü e-posta Arif abinin Discord'una e, e-posta doğrulama lazımdı. Ben de sürekli e-posta uyduruyorum yani. E, nasıl desem yani e-posta sallıyorum. E, o oradaki kayıtlı e-postaları kabul etmiyor. O yüzden e, biz de sallıyoruz. <laughs> Başka birine gidiyordur. Yani spam klasörüne başka birininkine gidiyordur. Biz de yeniden açtık arkadaşlar. Aşağıya kendi Discord e, adresimi bırakacağım. Kendi hesabımı. E, yani eski Discord hesabım yok arkadaşlar. Yani o yüzden ekli olan arkadaşlar aşağıdaki linkten istek yollayabilirler. Solla abi. Arkadaki sollasın ya. Geç la solla işte. İsmini de tam bilemiyorum. Neyse sollamıyor. Tamam abi biz basalım. Heh, geç. La oğlum sollayacağım mı sollamayacağım mı? Karar ver artık. Her neyse biz yolumuza bakalım. Kirkenes sakin yine. Ama ya abi şöyle olsa, ha kalabalık olsun sözüm yok. Kalabalık olsun ama onla yirmi ile gidelim yani, o bile yeterli. Yeter ki abi sırada on beş yirmi dakika, hatta otuz beş kırk dakika beklemeyelim yani sırada. Bugün etraf sanki biraz güzel ya. Ayarları <laughs> arttırmışım galiba. Düşükten ortaya çektim. Şu ekran kartını alabilseydik sizlere daha güzel bir görünüm sağlayacaktı.
Mustafa saldırma mı? Mustafa.
Canlı yayınlarda e, biliyorsunuz ki drop yiyorum nedense. E, kendi oyunda şu andaki F P S alıyorum. otuz yirmi beş şu anda, pardon yirmi beş F P S şu anda. Ha, yirmiye düştü. Dilime eşek arası soksaydı. Her neyse işte ben yayında otuz otuz beş F P S arıyorum. E, yirmi beş F P S falan alıyorum abi ama e, yayına öyle yansıtmıyor yani. Diğer ekrana öyle yansıtmıyor. Onun nedenini de bilemiyorum. İnşallah bir sürü ayar yaptık, çözülmedi. Birazcık düzeldi. Yine aynı sayılır o da. Onun da bir çözümünü bulsaydık arkadaşlar yayınlarımız başlayacaktı.
Angel yürü Angel.
Kanalımıza destek olmayı unutmayın.
Oo Berkay kardeşim sen burada mıydın?
Sen Absintay mısın la?
Serdar.
He? Absintay mısın sen? Absintay diye biri vardı. <laughs> O çocuk. Çok seviyordum onu ya. Büyük ihtimal o.
Berkay bana mı diyorsun kanki?
Yok başka birine diyorum. Herhalde sana diyorum. Arkadan bir dürttü bizi. Bizi bir dürttü. Videodayım şu anda Ahmetciğim. El salla.
Hatırladın mı beni kanki?
Seni hatırlamadım.
Neredesin?
Sen Absintay mısın?
Berat durduk yerde bana nasıl vurmayı başardın Allah aşkına?
Salam aleykum.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Berkay ben seni baya- bayağıdır görmüyorum.
Ya Absintay ben iki hafta ban yedim.
Neredeydin? Bayağıdır girmedim ben.
Sen bizi takip etmiyorsun galiba. Abonelikten çıkmışsın.
Ben mi?
He sen.
Geç geç Hacı abi geç geç, ben park edeceğim geç.
Yok la YouTube'a fazla girmiyorum o yüzden. Hani neredesin sen?
Ahmetciğim videoya çıktım bak. Bunu ben bugün yayınlarım bak akşama doğru.
Hani neredesin hani?
Ben tünelin oradayım Ahmet. Gidiyorum. Bak arkamda bir arkadaş daha var.
Evet, tamam.
Biz seninle
Ben o arabanın oraya geldim.
seninle biz bir gün video çekelim ya.
Olur reis, sen beni Steam'den ekle, ben akşam aktif ol.
Ya oğlum şimdi ben iki saat uğraştırma, videodayım, sen ekle hadi. İlerlemelere devam ke yani. <laughs> Karıştı, devam ke diyelim kısacası. Abi karşıdan adam gelmiyor zaten. Şu anda kaç kişi varmış? yetmiş bir kişi var. O vay canına. Abi.
E, ileri taraf neden sıkıştı? Ne var orada?
altı yüz elli. altı yüz elli Kayrız. Kayrız. Sesim geliyor mu? Alttan yazsana Kayrız. A- a- ya red yapıp durma kardeşim ya.
Gelmiyor ses. Elektron geliyor.
İstediğin kadar red al amına koyayım. Sorun değil.
Ne oluyor la?
Telsizde ortalık karıştı.
Ses kayıtlarımı da alın.
Kadir millete laf söylüyor. <laughs> Millet de doğru konuş deyince adam delleniyor. Alın lan kaydımı diyor. Nasılsa yarın buradayız diyor.
Ya Kayron, Kayron hiç kimseye bir şey yapmadığım halde yani iki kişiye zarar veriyorum. Tamam mı? on kişi atlıyor amına koyayım. O on kişinin amına koyayım ben. <laughs> Onlara ne amına?
Ya oğlum şu telsizi kapatak ya. Adam kafayı yemiş. Heh, sorun ne abicim? Drone'u sal abi. Sal drone'umuzu. Ah, takmış buraya. Allah da seni kahretmesin, tamam mı? Alexander. Ferahlandır. Dayı. Ya şuraya takıyorsan yani kurtarmaya da bil ya. Kurtarmayı bil ya. Biz de takıyoruz buraya yeri geldiğinde ama sonradan kurtarıyoruz. Hadi dayı. Şaşırt beni. Aa, Çağatay Enes. Vay abicim, sade selam olsun. Biz bu abiyle video çektik ama yayınlayamadım, o video silindi. Ya Allah da seni kahretmesin ya. Önümüz bomboş ya. Şuna bak abi ya. Deli oluyorum, elim ayağım titriyor. Pek de boş sayılmazmış ama bizim... Ee. Ha, buyur. Heh. Heh, çok güzel. Çok güzel. Bu kadar adam şunu bekliyor. Heh, bu kadar adam var ya, kim bekliyor? Aha, yok oldu. Vallahi yok oldu lan. Çağatay abi bak, kafa kafaya geleceksiniz hadi ya. Sürseydin Allah için ya. He ya abi niye yol verdin? Adama bak abi nasıl döndü bununla. Helal olsun. Ya sürmeye bilene helal hoş olsun abi. Vallahi bak adam buradan döndü. Şöyle geldi. Şuraya şöyle çıktı. Bu abimiz de biraz geri aldı. Böyle girdi. Heh, şimdi bundan hangisi bize yol verecek acaba? Çok merak ettim. Ya bunların hiçbiri bize yol vermeyecek. İyi ki bir yol verdin anasını satayım ya. Ha, hepsi geçti. Bir tanesi de durup demiyor ki şunlara bir yol verim. Adamlar bize yol verdi. İyi ki yol verdin Çağatay abi. Şuna bak ya, adamların hepsi geçti. Gerçi burada biraz beklememiz iyi de. İlerisi kalır, orası biraz açılmış olur. Şu kadar adam var ya.
İki saat bunları bekliyor. Sonunda çok şükür ilerlemeye başladık. Çağatay abi bir yol verdi. Herkes abi atıldı. O da biraz pasif kaldı yani, dönemedi. Abi adam dönmeye çalışıyor. Şuradan iki kişi geliyor yani. Olacak iş değil yani. Bekle orada, ne var yani. Hiç kimse kusura bakmasın, ben daha kimseye yol vermem yani. Burada yani şu sırada. Vermem abi. Geri git. Ben geçerim abi, sana yine yol vermem. Çünkü yol hakkı sıra bende. Sen de girmişsin yani, bir akıllı sizsiniz anasını satayım. Bak o sıraya bak. Arkada arkadaş kaldı, onu beklesek mi? Yetişir galiba ya. Biraz duralım. Deli çocuk geliyor mu? Deli çocuk. O kalmış orada galiba ya. Bakalım bir. Oha oğlum sen nereye gittin? Heh geliyor, tamam. Geldi. Of of, inşallah içerisi açıktır Rabbim inşallah. Biraz şöyle gidelim mi? Heh. İleride yine bir tıkanıklık oldu. Bir daha ya bir, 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 bir video çekelim dedik var ya. Bura açık mı bunun önü? Sürekli yol veriyorlar bizimkiler ya. Bırak abi onlar versin biraz da. Zaten buraya aynı iki kişi girebilir yani şuraya. Hani adam çift dorseliymiş, giremez. Anladık dayı seni. Abi şuna bak, önümüz bomboş neredeyse. İnşallah hep böyle olur. İnşallah tıkanmaz. Kalabalık olsun da yani. Ha, yol veriyor, bekliyoruz. Keşke herkes şöyle birbirine adam akıllı yol verse. Mesela orada e, Çağatay abi yol verdi. E, adamların hiçbiri bize yol vermedi. Adam döndü, tamam mı, yeter artık dedi. Döndü. Adamlar hala geri geliyor. Bir kişi orada durdu. Sonra o e, öndeki Volvo'yla arkadaki Volvo'lu galiba girdiler yani tüm, e, köprüye. Sonra biz de artık dayanamayıp girdik yani. Bu nedir lan dedim. <laughs> Çağatay abi de sinirlendi galiba.
Dayı hadi ya. Zaten dün Engin abi gel, Arif abi gel, Arif abi canlı yayın yapıyor. Sırayı gördük, deli olduk. Eren ee, şey yapıyor. Şimdi önde bir tane adam var Aktroslu. Ee, adam böyle salak salak sürüyor, her yere takıyor, tamam mı? Sonra da kurtarıyor yani. Azimle duvarı delermiş diye bir laf var ya, siz oraya e, eklersiniz lafınızı. Şimdi ben iki saat bir katmayayım ya. Zaten katmayı da bilmiyorum. Bandicam'a da zaten şey yapılmıyor, montaj. Her neyse. Ee, yapan vardır bilemiyorum ama yani ben yapamıyorum. Sonra iki yüz abonede başlayacağız. Ee, şimdi Eren de en sonunda adam, tamam mı, düştü abi oraya. Yine kendini kurtardı. Eren de diyor ki Engin abi yapış arkama, yapış arkama. Sonra Arif abi de Engin abinin ara- arkasına yapışıyor. Arkadaşı da bizimkilere şey yapıyor, yol vermiyor, yolu tıkadı. Arkada da kuyruk oluşmuş. Yani mantıksız abi ya. Orada sen üç adam bekleteceksin. Arkadaki adamlar ne yapsın yani. Bu defa herkes seni banlatır yani. <laughs> Onlar da zaten öyle diyordu. Yine kurtardı galiba o. Dayı sen de biraz hızlı sür ya. Video çekiyoruz. Video uzun oluyor. Millet sinirleniyor bu defa. Dediğim gibi aşağıya ben kendi Discord adresimi bırakacağım. Sunucu değil bakın. Kendi hesabım. Siz oradan e, istek yollarsınız. Bende ekli olan arkadaşlar. Heh, yine durduk. Ohoho. Bak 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 bak. Yani birbirinize yol vermiyorsunuz. Bu böyle oluyor işte bak. Adam sen dayı şurada bekleseydin iki iki saniye, üç saniye. Hadi atıyorum otuz saniye burada bekleseydin şu adam buradan geçecekti. Küfüre girmesin deniyorlar, bir şey yazdık ama. <laughs> Evet, şurayı izleyeceğim ben. Hadi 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 hadi. Oh çok şükür, çok şükür, bak bak bak, çok şükür. Rabbime hamdolsun. Dayı senin ismin neydi ya? Adamın ismini sormadım. Oo sıfır durmuş lan. Ya, boşluk var ama çok yok. Bak şimdi ne abi? Ne oldu? Heh, ne oldu? Ya sür işte, sür sür <laughs> Allah'ım. Burak keşke sollasaydın abi sen. Şunu diyeceğim de yer yok. Solla ama geçse geçer. Hızlı kayıt aldı. Kayıt aldı yani adam. Yani başıma bir iş gelirse buradan başlayıp. Manası.
Neyi bekliyoruz ya? Şuraya bak, bomboş. Vallahi bomboş ya. Yüklenmiyor değil abi. Burası bomboş. Bak bir kişi geliyor öyle olsun. Ana. La abi senin aracın kocaman yani tren taşıyacak kapasitede ama sen gitmişsin affedersin şey gibi dorse almışsın. Olacak işte. Ya Allah da senin belanı vermesin. Allah da seni kahretmesin ya. Sabahtan belli zaten bekliyoruz. Çok şükür Burak. Sollamaya akıl ettin kardeş ya. Aha geliyor bizimki. <laughs> Aleykümselam. Gerçi biz verdik de onun alması lazım. <laughs> Bak bu nereye taktı? Aa burada da sıra varmış. Heh çok şükür gittin. Ya şimdi ne oldu? Hemen. Hemen şimdi şimdi sollayın la, solla solla. Vallahi Çağatay abi de sollamaktan aciz ya. Bir şey olmaz, adam yolu kapattığı için sollayabilirsin. Niye uyarı çıktı? Saat kaç olmuş? O saat on altı olduğunu tahmin ettim. Vallahi tahmin ettim. Vallahi ben gireceğim abi, direkt viraja gireceğim yani. Karşıdan gelen yoksa tabi. Yol karşıdan gelen adam var mı bakalım. Biraz, biraz da o beklesin yani. Ben girdim abi viraja. İnşallah arkadaki de girmiştir. Ana keşke bekleseydik lan. Ha akıllısın sen. Vallahi adamın gitmesi benim için daha iyi oldu. Sana yol vermem. Şurası biraz ilerlesin, yine vermem. Sen yüzden bak dorsayı takarsam sana bir sürü beddua ederim. Ulan madem öküz sollayacaksın adamı, yani niye yolun ortasına çıkıyorsun ki? Vallahi biz de bugün hata yaptık. Hata yaptık. Yo biz burada durmuşuz yine. Niye durmuşuz? Dayı biraz ilerle, dokuz yüz sekiz. Sana da selam olsun kardeşim.
Sıfır geçti diyebiliriz ha. Mücahit abi selam olsun sana. Ömrümüz bu madenlerde geçti be yeğenim. He? Ana önüm bomboş olmuş ya la. He, orada. Özlemişim lan, hoşuma gitti burası niyeyse. Kaç kişi var abi? altmış kişi, seksen beş kişiydi. Ne oldu lan o? O şey yaptı sanki. Ha bak kalabalık olsun ama şöyle gidelim yani, anlıyor musun? Benim demek istediğim bu. Virajı tıkamayak. Uyarı vermedi. İnşallah daha da vermez. Biraz biz aracı yanaştıralım. Ha, şimdi bu adam buradan nasıl geçecek? Geçici dayı dönemen ki buradan yani. Dönebilirsen helal olsun. Çift dorselisin. Ya şunu şu tam bir mal ya. Tam bir okuzsun sen ya. Dayı bu adam yani biraz daha yanaşsaydın güzel olurdu. Ah üç dorseli. Şimdi bu üç dorseli beni düşürürse ben dellenirim. Oha aha biri gitti. Aha bizim araç mı lan yoksa? Aha kesin bizim araç. Ha. Ha ha çok şükür. Ya abisi al işte ya, <laughs> Allah'ım ya deli olacağım ya. Ya çift dorse görüyorsun ki bu adam buraya girmiş. Ha çok şükür gitti o mal ya. Ha bak buraya geldi şimdi de. bin dokuz yüz doksan üç mü? bin doksan lan. Bir git abi Allah aşkına git, şimdi benim üstüme gelecek, iyi izleyin. Hayret. Harun abi şundan sonra devam et ya. Biraz da kepçeli beklesin. Ha? Ha, çok güzel. üç yüz otuz dokuz abi niye yapıştın ya?
Vallahi ortalık karıştı. Şeytanın şerrin bizden uzak. Ya işte bak ya üç dorseyi geri geri gitmen imkansız yani. Buranı trafiği kapattın şu anda sen. Ya üç dorse almayacaksın o zaman abi bu yolda. Lan ben ne yapayım, ne yapayım, ben tıkanmış kalmışım ya. Vallahi sinirlendim ya. Of of. Abi sıkıntı ne, hemen hemen abi. Ben buradan sonra trafik polisi olacağım. Ya şimdi sen abi Ankacaklı mı ne yazıyor tam okuyamadım. Anka Ankacakalı. Tam anla, ne, ne demek istemişini anlamadım ama reis sen şimdi tüneli tıkamış oldun. beş yüz on altı. Abi sen geri gel biraz da Allah için ya, şu adam bir geçsin artık ya. Hızlı kayıt al ya da abi, ne? Aha bak. Hayır ben de geçemiyorum. Aha vallahi yer varmış. Zorla geçtik. Bu ne la? Deli ettiler. Daha iyi, önümüz açılmış. Videoyu bitirseydik hayırlısıyla, kazasız belasız.